Bugün bu videoyu sonuna kadar izleyebilen Bordo Berelidir başlıklı videomla karşınızdayım. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar ben yeni bir oyun kanalı açtım. Eğer oyun videosu izlemeyi sevenler varsa açıklama kısmındaki linkteki kanala abone olabilirler. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videoyla başladık. Bu ablamız bir şey yapacakmış dudaklarına. Dudaklarına dolgu yap. Aa, çok kötü oldu. Abla bu ne? Ay, vakumladı lan dudak. Çok kötü oldu abla. Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim iğrenç oldu dudaklarım. Bu ne? Burada da ekmek var. Ekmeğe ne yapıyorlar? Ekmeğe niye? Allah! <laughs> Oğlum normalde herhangi bir canlının tutması gerekiyordu onu, insan atladı ekmeğe. Burada ne oluyor? Ablamızın gözleri. Gözler tamam. Dikkatli bir şey.
What? What? No, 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 no.
Göz bebekleri oynuyor kadının, şaka mı? Nasıl oldu lan o? Bu abimizin özelliği neymiş? Garip bir yeteneği varmış bu adamın da. Bunu nasıl yapıyorsun abim be? Kurban oldum, bir yerlerin kırılacak yemin ediyorum, yapma şöyle şeyler. Adam şu omuzları tuttu çot çot. Bir dakika ben de deneyeceğim ya. Şöyle yapıyor. Sonra... Olmuyor. Evet, bu ablamız da içeceğini içiyor. Tamam, çok havalı bir şekilde video çekiyor şu an. Gayet iyi, düşecek değil mi? Ya tam tahmin ettiğim şeyler ya. Burada ne oluyor?
Babe, can you get me a napkin?
Elleri pislenmiş ablamızın. Ne yapıyorsun abi? Çok komik. Evet, burada bir abimiz kaykay yapıyor. Zıpladı. Ne? Oha! Oğlum o neydi? Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey. Burada ne oluyor? Aa, çöpe şey atmaya çalışıyorlar. Geri sekti. Ne oldu diye bakıyorlar şu an. Çöpün içinde biri mi var? Biri var büyük ihtimalle orada. Ne var orada? Ananı avradını. Ya geri zekalı mısınız? O kadın nasıl korkmadı? Ben korktum burada. Burada da olta atıyorlar. Tamam. Oltayı bir şeyi tuttu herhalde şu an. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Burada da Pokemon çizdirmiş. Abi niye bağırıyorsun? Bak Pokemon bak oradan. Sen çok komik bir adamsın ya. Burada ne oluyor? Adamın kafasına değdi. İkisine birden değdi. Anam, onu kovalayanı gördünüz mü? Burada da bir yarışma var. Şu küpü kısa süre içerisinde yapmaya çalışacakmış abimiz. Hadi bakalım. 3 saniyede, 3 saniyede. Oğlum inanılmaz mı? Devam. O ne lan, tozunu mu aldın sen öyle? Topu buraya vurdu. Alttaki de düşüyor. Niye böyle bir şey yaptınız peki? Aklınıza nereden esti bu? Bu ne? Onu oraya koydu. Bu da içine sokacak değil mi? Bravo. Yemin ediyorum tek kelimeyle bravo. Bu ne? Kahve yapıyor kendine, tamam. Kahvenin içine de bir şeyler koyacakmış. Ne çıkıyor? Oha! Oğlum kahve makinesinden altın dökülüyor. Allah'ım bir gün bana da şöyle bir şey nasip et ya. Yani hiç ummadığım bir yerden altın dökülsün üstüme. Evet, bu abimiz ne diyor? Ortada bir nokta varken diyor, elinizi kaldırmadan diyor, böyle daireyi nasıl çizebilirsiniz onu göstereceğim size diyor. Tamam. Onu oraya getir, altına koy diyor. Bunu buraya çiz. Okey. Lan çok mantıklı lan. Bak şimdi.
Ana vallahi çizdi lan. Yemin ediyorum çizdi. Abi niye suratın düştü öyle? Adam şöyleydi. <laughs> Yaptı. <laughs> Bu ne? Burada da ablamız bir şeyler anlatıyor. Biri sıçıyor galiba. Birinin midesi bozulmuş. Biri...
Do you see my life?
Bu çok kötü bir sıçış. Birinin midesi felaket bozulmuş. Böyle bir sıçma sesi duymadım ben hayatım boyunca. Bu abimizin de bacakları çok kaslıymış, damarlı. Abi bu da çok fazla be. Yani bunu eğer çalışarak yaptıysan bu gerçekten çok çirkin duruyor ya. Ya bu kadar kasa gerek yok. Bu kadar şeye ne gerek var? Evet, bu abla da garip ses yapabiliyormuş.
Baby, lock them doors and turn the lights down low.
Bunu ben de yapabiliyorum bak. Machinon dindar pantoni. Nasıl oldu mu?
Amazing. Oh my god man.
Burada ne oluyor?
Hey, quick question, man. I'm looking for the
Yoldan geçen birine böyle bir şey yapsam ne yapar acaba? Bu ne? Arabanın üstü buz, her yeri buz tutmuş. Allah belanı ver. Allah belanı vermesin. Ya şu hareketten nefret ediyorum bak. Özellikle geğiren insanlardan. Şu şekil ses çıkarıp tükürenlerden bana nefret ediyorum ya. Bu ne? Abi yapmayın. Abi! Abimizin suratı gidiyor. Şunu ağır çekimde. Allah! Diş gitti. Anam adamın dişi gitti lan. Oğlum çok komik bir olay ve ayrıca utanç verici olarak benimsedim ben bunu. Bu ne? Tavşan kızın saçını yiyor. Abla bir şey diyeceğim. O saç kopa... Gitti güzelim saç. Burada ne oluyor? Abimizin kafasından bu. Abi kafan yanıyor abi. Alo. Abi kafan yanıyor. Ya kafandan buhar çıkıyor abi. Abi farkında mısın bunun? Burada ne oluyor? Ne var bu? Ne yapıyor? Yere atma onu bak. Yere atma. Git şimdi onların hepsini topla lan eşek. Burada da bir güven testi var. Arkada ablamız onu tutup tutmayacağına ve güvenmeye çalışmaya çalıştığını gösteriyor. 2, 1. Abla yanlış yere gittin. Arka tarafa gelecektin. Suya niye attın kendini ya? Bu kardeşimiz ne yapıyor? Çikolata yiyor. Çikolatayı çekti. Isırmasıyla cam patladı. Allah ısırmasıyla cam patladı. Evet. Sakalını kestikten sonra gelen pişmanlık hissi galiba bu. Abi sakalların gayet güzeldi ya. Az bir şey kısaltsan yeterliydi. Niye kestin ki? Ana çok güzel oldu lan. Ben beğendim vallahi, yakıştı. Bu ne? Bu da balon.
2, 1.
Abi bu nasıl balon ya? Balona vurduğu zaman pat edip patlaması lazım yani. Ben anlamıyorum. Anlamıyorum bunu, konuşamıyorum mu? Bu nasıl bir balon? Nereden bulabiliriz bunu? Ay yılan videosu. Allah'ım bu gerçek değil değil mi? Gerçek yılan. Ananı satayım. Vallahi gerçek yılan bu. Aa gerçek yılan bu. Abi salak salak hareketler yapma ya. Yılanla oyun mu olur abi? Zehir mi akıtıyor bu? Zehri mi yılanın? Yılanın zehrine bak. Anam çok kötü.
Bang, put your hands up. Drop your weapons.
Ne oluyor lan? Her şeyi bırak diyor.
All of them.
Oha!
All right, now turn around slowly.
Oha! Yuh! Abla nerelerine soktun? Çok çirkin bir videoydu. Bu ne? Kaplumbağa mı? Turtle ne? Turtle. Kaplumbağa lan bu, küçük kaplumbağa. Kaçmaya çalışıyor. <laughs> Allah'ım çok tatlı ya. Şuna bakar mısın? Anam çok güzel video. Şunun tatlılığına bak. Ya gerçekte görsem büyük ihtimal korkudan altıma sıçarım ama buradan tatlı duruyor. La oğlum hayvanı öldürmeyin lan. Bu ne? Ya onu atacak, geri gelecek değil mi ona bak. %100 ya bak konuşuyor. Bak bak elini bakmadan tutarsan helal olsun. Aa bakıyor. Bravo lan. Bir şey diyeceğim, o nasıl oluyor? Onu atıyor tekrar ona geliyor ya. O rüzgarın ayarıyla mı oluyor? Evet, burada da arabaya bir kaplama yapılmış, o sökülüyor sanırım. Rahatlatıcı video mu bu? Ah. Şuna bak nasıl çıkıyor. Havayı veriyorsun, bütün kaplama havalanıyor oradan. Daha rahat çıkarabiliyorsunuz sanırım böyle yaptıktan sonra. Bak nasıl şişiyor. Şuraya bir tane iğneyle vurun sana ne olur ya. Çok canım çekti. Bir tane iğne batırın şuraya. Şişir şişir şişir. Bu kadar. Şimdi kaldırabilirsiniz. Bu ne? Yangın tüpü. Yangın tüpünden çıkan sesle şarkı yaptı çocuk. Burada ne oluyor?
Have you ever fucked up so bad you don't even know how to start fixing the problem?
Bir şeyler anlatıyor ama. Allah belanı vermesin. Her yere boya dökmüş.
Y'all understand how bad this is.
Evin her yeri boya olmuş. Şuna bak. Abi çok kötü ya. Var ya böyle bir şey yaptığımı annem görsün yemin ederim eve koymaz bir daha beni. Burada da balon şişiriyor abla. Neyden korktun lan bu kadar? Bu ne?
Floor's lava.
Korkup mu yapıyorlar bunu, anlamadım ki ben.
Floor's lava. Floor's lava.
Ne oluyor? Ben anlamıyorum şu an ne yaptığınızı. Bak burada da aynısı oluyor.
Floor's lava.
Bu yani ayaklarının yerden kesilmesi mi gerekiyor?
Floor's lava.
Sanırım bir challenge yapıyorlar. Bunu duyunca hemen kendilerini havaya atıyorlar. Yani yere basmaması gerekiyor o anda. Bu da rahatlatıcı video sanırım. Evet şu an beni bu aşırı rahatlatıyor. Hatta videonun sonuna gelmişken böyle videolar izlemek beni aşırı rahatlattı. Baya bayıldım şu an yani. Of, çıkan seslere bak ya. Oğlum çok güzel. Bak bak bak. Çıkan sese bak. Of çok iyi. Oy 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 oy. Yemin ederim uykumu getirdi benim bu video. Yemin ederim deli gibi uykum geldi şu an ya. Fıstık gibi bir şey oldum bak. Allah çok güzel. Vallahi çok güzel ya. Aşırı rahatladım ben, yemin ederim bak. Onu da at abi. Aşırı rahatlatıcı. Bayılıyorum şu an. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.